Evet sevgili Fenerbahçeliler, Transfer T V Plus kanalından hepinize iyi akşamlar, sevgiler. Evet, şampiyonluk yarışında yarın büyük gün. Yarın şampiyon belli olacak, ikinci belli olacak, üçüncü belli olacak. Ama Fenerbahçe Sivasspor'a evinde yenilerek şampiyonluk trenini kaçırdı diyebiliriz. Evet, Fenerbahçe'nin matematiksel olarak şampiyonluk şansı var. yüzde beş de olsa, çünkü neden öyle? Önündeki hem Galatasaray'ın hem de Beşiktaş'ın yarın kaybetmeleri gerekiyor ve Fenerbahçe'nin de Kayserispor'u yenmesi gerekiyor. Kayserispor'da düşme hattında olduğu için bir puan yetiyor. Kayserispor'a Gençler Birliği'nin kazanması durumunda bile. O yüzden aslında baktığında Kayserispor maçı bile Fenerbahçe için zorlu geçecek diyebiliriz. Ama Emre Belözoğlu zaten Sivasspor maçından sonra yaptığı açıklamada çok üzgünüz, bu iş bitti anlamında cümleler kullandı. Ama Fenerbahçe yarın Galatasaray'ın alacağı skora göre ikinci de olabilir. İkincilik yarışında e, olan bir Fenerbahçe var. Bunu da söyleyelim. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları da devam ediyor. Tabii bir taraftan kongre sürecine girildi. Kayserispor maçından sonra Başkan Ali Koç beş altı Haziran'da yapılması planlanan seçimli genel kurul öncesinde aday olup olmadığını net olarak açıklayacak. Ama gelen bilgilere göre Başkan Ali Koç'un yeniden üç yıl için e, koltuğa oturmak için genel kuruldan e, onay isteyeceğini e, söyleyelim. Bu konuda seçim çalışmaları da sürüyor. Hedef zaten güçlü bir kadro kurmak e, ve önümüzdeki yıl şampiyon olmak. Çünkü yavaş yavaş Fenerbahçe şampiyonluk kıvamına gelmeye başladı. Evet, bu sene olmadı. Çünkü yanlış hoca tercihiyle sezona başlamak yüzünden bu güçlü kadro şampiyon olamadı diye, diyebiliriz. Ben hala yüzde beşlik şans var Fenerbahçe'nin. Şampiyon olamadı diyemem. Ee, uzak bir ihtimal ama e, geçen hafta gördük Beşiktaş Karagümrük'e kaybetti. Ama Karagümrük'e kaybedince sen evinde Sivasspor'u yenseydin bugün ne konuşuyorduk? Yarın e, Fenerbahçe Kayserispor'u yenerse yendiğinde mutlu sona ulaşacak. Rakiplerin alacağı sonuçlar umurunda bile olmayacak diyecektik. Yani Beşiktaş'a, Galatasaray'a bağlı olmayan bağımsız bir şampiyonluk, bağımsız bir maça çıkıyor ve şampiyonluğunu ilan edecek diyecektik. Bu büyük treni kaçırdı sezonun maçında Fenerbahçe. İşte usta bir hoca olsaydı Fenerbahçe'nin maçında bu maçlar kaçmazdı. Fenerbahçe şampiyonluk trenini dediğim gibi Donanımsız, tecrübesiz, Fenerbahçe kadrosunu yönetebilecek donanıma, tecrübeye sahip usta bir teknik direktörü takımın başına getirmediği için kaçırdı diyebiliriz. Bu faturayı tabii ki yönetime kesmek lazım. Kime keseceğiz? Emre Belözoğlu bir yere kadar. Emre Belözoğlu sportif direktörlüğünde evet e, yaptığı transferlerde karavana atışlar yaptı tabii ki. Yani hazır oyuncuları aldı ama bu oyuncular bize lazım mı değil mi demeden her oyuncuyu her kulüpten koparıp büyük paralar harcayarak transfer ettiler. Ama gelinen noktada kocaman bir hiç de ortaya çıkabilir. O yüzden yarınki maçların sonucunu beklemek lazım sevgili Fenerbahçeliler. Ama Fenerbahçe transfer çalışmaları da sürüyor. E, gün boyu e, yaptığım telefon görüşmelerinde, e, maillerde, yazışmalarda, WhatsApp görüşmelerinde önemli isimlere ulaştım. Bunları sizinle paylaşacağım sevgili Fenerbahçeliler. Evet, Fenerbahçe'de önemli bir isim gündemde. Menajerler tarafından. Diyorum ya, bu dönemde Fenerbahçe'yi, yani takımlarımız özellikle şampiyonluğu oynayan takımları yakından takip eden menajerler elindeki futbolcuları e, kulüplere öneriyorlar. E, gerek e, yöneticilerden randevu alarak, gerek teknik heyetten randevu alarak, gerek mail yoluyla kulübe elindeki futbolcuları öneriyorlar. Bu önerilerden, önerilen isimlerden biri aslında çok önemli bir isim. Roberto İnsigne. Evet, e, Benevento ile sözleşmesi biten İnsigne Fenerbahçe menajer tarafından, bir tane menajer tarafından öneriliyor. Çok uygun şartlarda bu oyuncuyu Fenerbahçe'ye getirebilirim diyor. İtalyan sağ kanat oyuncusu e, şu şekilde e, tabii ki Fenerbahçe'yi de heyecanlandıran e, bir gelişme bu. Ve e, menajere hayır demiyorlar. Perotti ve Osayi Samuel giderse e, ki bu oyuncuyu biz transfer edebiliriz diye şu anda Fenerbahçe'nin masasında duruyor İnsigne diyebiliriz. İnsigne daha yirmi yedi yaşında. Etkili bir sağ kanat oyuncusu. Dediğim gibi Benevento ile sözleşmesi bittiği için bonservis parası yok. Menajeri de uygun şartlarda getirebilirim demiş. Tam bir joker oyuncusu çünkü sağ kanadın dışında sol kanat ve forvet arkası da oynayabilen tam bir joker oyuncusu. Bu, bu sezon otuz, otuz maça çıkmış, iki gol dört asisti var. Bunu da söyleyelim. Bir isim daha önerilmiş Fenerbahçe. İşte Transfer T V Plus farkıyla bu isimleri sizinle paylaşıyorum sevgili Fenerbahçeliler. İşte bu Transfer T V Plus kanalı farkının ayrıcalığı. O yüzden diyorum, bu haberlere ilk ulaşmak istiyorsanız Transfer T V Plus kanalına abone olun sevgili Fenerbahçeliler. Burada bu kanal sizin kanalınız. Bu kanalda her şey ücretsiz. Eğer kulübünüzde olup biten her şeyi, Fenerbahçe'nin tüm transfer gelişmelerini gün gün öğrenmek istiyorsanız Transfer T V Plus kanalına abone olun.
Yapacağınız tek şey bu ve çektiğim videoları beğenmek, soru, görüş, önerilerinizi de bekliyorum. Zaten yakında canlı yayınlara başlayacağım sevgili Fenerbahçeliler sizlerle. Sizin sorularınızı canlı yayında yüz yüze e, cevaplar vereceğim. Bunun da müjdesini vereyim. Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu'nun önüne yeni bir isim daha geliyor. Bu da e, menajer tarafından, menajeri tarafından önerilen bir isim. Bu aralar çok olacak bu menajer önerileri, bunu da söyleyeyim. Bazen menajerler öyle bir isim önerir ki Fenerbahçe o sezonu kurtarır ya da başka takımlar o sezonu kurtarır. Menajer deyip geçmeyin. Öyle isimler vardır ki ararsınız bulamazsınız ama menajerin elinde bir futbolcu vardır. Çok ucuz maliyetle ya bu oyuncudan bir beklentimiz yok dersiniz ama yılın transferi olur. Bazen böyle olur. Genelde de olur. Çünkü menajerlerle e, oturup sohbet ettiğimizde böyle isimlerin Türkiye'ye geldiğini çok biliyorum. E, bunu bir ara anlarda da A Spor'da sizinle paylaşırım. Menajerin biri Fenerbahçe'nin önüne Sevilla ile sözleşmesi biten otuz dört yaşındaki Fransız golcü Kevin Gameiro'yu ismini getiriyor. Menajer diyor ki Sevilla ile sözleşmesi bitti Kevin Gameiro'nun ve e, otuz dört yaşında ama hala çok fit, çok dinç, e, Türkiye Ligi'nde çok iş yapar diyor. Kevin Gameiro önemli bir isim. Bunu söyleyeyim. Emre Belözoğlu şunu söylüyor, teknik direktör Emre Belözoğlu. Zaten bizim yaş ortalamamızda şu anda önemli yıldızların belli bir yaşı var. otuz, otuz yaşın üzerinde. Biz de gençleşmek istiyoruz. Yaş ortalamasını düşürmek istiyoruz. O yüzden e, artık geleceğe yatırım yapmak istemiyoruz diyerek e, Kevin Gameiro ismini reddediyor Fransız forveti. Aslında çok önemli bir isim. Bunu da söyleyeyim sevgili Fenerbahçeliler, ama Emre Belözoğlu e, potansiyelli otuz yaş altı oyuncular ya da otuz yaşında oyuncular hani bize uygun, belli ki beklenti bu. otuz dört yaşında olduğu için oyuncu uygun şartlarda bonservisiz gel, gel, gelebilecek bir oyuncu. Kevin Gameiro önemli bir oyuncu ama Emre Belözoğlu yaş ortalamamızı düşürmek istiyoruz. O yüzden e, bu oyuncuyu ben düşünmüyorum demiş menajere. Bu bilgiyi de sizinle paylaşayım sevgili Fenerbahçeliler. Fenerbahçe'den yeni, yeni bilgiler var, onlara da. Daha önce Sırp forvet Mitrovic'i biliyorsunuz, yine menajerlerin önerdiği bir isimdi. Ee, Yuma Suzuki asıl Fenerbahçe'nin hedefi. Yuma Suzuki bu arada çok ciddiye bindi sevgili Fenerbahçeliler. Yuma Suzuki konusunda Fenerbahçeliler ciddi e, adımlar atıyor. Fenerbahçe yönetimi Emre Belözoğlu. Oyuncunun menajeriyle, avukatlarıyla görüşüldü. E, sözleşme taslakları gönderildi. Senturi'den işte beş milyona yakın bir bonservis bedeli önerildi. Senturi'den e, Bu konuda biliyorsunuz oyuncu iki bin on altı yılından beri e, Mesut Özil'in oynadığı takımın formasını giyme hayali kuran, Mesut Özil'le aynı takımda oynamak için adeta yanıp tutuşan bir oyuncu. O yüzden e, dediğim gibi Fenerbahçe'ye gelmek için adeta yanıp tutuşan bir oyuncu. O yüzden oyuncu cephesinde bir sıkıntı yok. E, Century'den de e, ikna olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde Yuma Suzuki transferi gerçekleştirirse hiç şaşırmayın. Bunun dışında e, Fenerbahçe'ye Emre Belözoğlu'na, teknik direktör Emre Belözoğlu'na önerilen bir isim Aleksandar Mitrovic'ti. E, ve e, Fulham küme düştü biliyorsunuz Fulham. üç e, golle tamamladı o sezonu. Emre Belözoğlu sıcak bakmadı ama Fulham kötü bir e, sezon geçirdiği için Mitrovic de kötü takımda e, kötü performans gösterdi. Bunu öyle düşünmek lazım. E, ama Emre Belözoğlu bu ismi e, şu anda düşünmediklerini söylemiş. İfade edeyim sevgili Fenerbahçeliler. E, ama şöyle bir bilgi de var tabii, onu da söyleyeyim. E, Mitrovic konusunda eğer kiralık olursa demiş, açık kapı bırakmış Emre Belözoğlu. Biz bu oyuncu bonservisiyle tabii ki transfer etme şansımız yok. Eğer kiralık kiralık olarak e, gelebilecekse bir görüşme yapabiliriz. Bu konuda e, Fulham'la Fulham'la siz iletişime geçin. Eğer düşünüyorlarsa, e, uygun şartlarda ortaya çıkarsa oyuncuyu düşünebiliriz demiş Emre Belözoğlu. Bunu da ifade edelim sevgili Fenerbahçeliler. Evet, Fenerbahçe'de e, transfer gelişmeleri dediğim gibi devam ediyor. Yarın da önemli haberlerim olacak. Ee, bir haber paylaşacağımı söylemiştim dün. Daha önce Trabzonspor'da da oynamış bir oyuncuyu Fenerbahçe'nin gündeminde diye. Ama o oyuncu ile ilgili yeteri kadar sağlıklı bilgilere ulaşamadım. Araştırıyorum. Ulaşır ulaşmaz sizinle paylaşacağım. Belki yarın, belki öbür gün bu bilgileri sizinle paylaşmış olacağım sevgili Fenerbahçeliler. Bunu da bir kere bir kenara not edin. Evet sevgili Fenerbahçeliler, Transfer T V Plus kanalına sizlerin daha çok odaklanmasını, daha çok ilgi göstermesini bekliyorum. Çünkü yirmi beş milyon Fenerbahçe taraftarı az ilgi gösteriyor. Daha çok ilgi bekliyorum. Fenerbahçe taraftarının büyüklüğünü, potansiyelini gösterme zamanı. Çünkü transfer sezonuna giriyoruz ve kafanızda soru işaretleri olacak. Fenerbahçe acaba hangi oyuncuları gönderecek? Hangi oyuncular kiraya gidecek? Hangi oyuncuların sözleşmesi feshedilecek? Hoca hangi oyuncular istiyor? Ya da sezon sonunda Emre Belözoğlu büyük bir ihtimalle görevi bırakacak. Bence bırakacak ve bizim yeni hocamız kim olacak? Elimde yeni hoca ile ilgili önemli bilgiler de var. Bunları da sizinle paylaşacağım. Fenerbahçe çok kariyerli, büyük bir yabancı teknik direktörle anlaşacak. Emre Belözoğlu'nun da e, aslında düşünce şu, yanına yardımcı hoca olarak vermek ve bu ünlü teknik direktörün bilgisinden, irfanından, tecrübesinden Emre Belözoğlu yararlandıktan sonra O tecrübe ve bilgi birikimine eriştikten sonra iki üç yıl sonra Emre Belözoğlu uzun yıllar Fenerbahçe'yi teknik direktör olarak başarıdan başarıya koşturacak potansiyele sahip bir teknik direktör olacak. Planlama bu. Dediğim gibi e, yapmanız gereken tek şey şu: Transfer T V Plus kanalına abone olmak, çektiğim videolara like atmak, yani beğenmek, sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi de bekliyorum. Yarınki maçta Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Başta Almanya'daki gurbetçi taraftarlar olmak üzere, gurbetçi Fenerbahçeliler olmak üzere dünya üzerindeki tüm Fenerbahçelilere kucak dolusu selam ve sevgiler iletiyorum. İyi hafta sonları sevgili Fenerbahçeliler.